Değerli Karşıyakalılar, iki dakikanızı alacağım. Ee, semtler vardır, takımlarından öz, özleşmiştir. Mesela Fatih ilçesinin Karagümrük semti vardır. Trabzon'un Faroz'u vardır. Biz Alaybey semti olarak Tersane, Alaybey Mahallesi, e, Bahariye Mahallesi, Tuna Mahallesi, kendi mahallemizin çocuğu olan, kendi içimizden biri olan, aynı okulda okuduğumuz Alaybey İlkokulu'nda bizim sevgili abimiz Fatih Başkanımıza şilt vereceğiz şimdi. Fatih Başkanımızı bekliyoruz.
Büyük Başkan oley! Büyük Başkan oley! Büyük Başkan oley! Yap bizi, basalım Göztepe'yi, şampiyon! Yap bizi, basalım Göztepe'yi, şampiyon! Fatih Deniz oley! Fatih Deniz oley! Fatih Deniz oley!
Sabri Bey'e de bakın da bari bak daha çok.
Aydın abi bir konuşma, Aydın abi.
Bir daha konuş lan.
Aydın abi bir dakika.
Aydın duyulmadı.
Duyulmadı. Kuvayi Milliye'nin takımı olan formasının rengini Türk bayrağının kırmızısından, İslam'ın yeşilinden alan Rumeli maceralarıyla Yörüklerin kurduğu Türkçü bir takım olan Karşıyaka'nın savaşta olduğu gibi barışta da katkı bulunan Karşıyaka'nın değerli abimiz Fatih Başkanımıza sevgilerimizle.
C C C, C C C, C C C, C C C, C C C.